İlk başta deprem olduğunu sandık böyle. Ondan sonra baktığımızda herhangi bir şey yoktu. Daha aşağı indiğimizde toprağın kaydığını, işte istinat duvarının çöktüğünü gördük.
Binaların arasından toprak kaydı. İstinat duvarı çöktü. Aileler kış ortasında evsiz kaldı.
on iki aile var burada oturan, mağdur aile. Şu anda hepsi otellerde kalıyorlar. Onların bir an önce çözüme kavuşması gerekiyor. Yani böyle nereye kadar bakacaklar otellerde? Olmaz ki.
İstanbul Beyoğlu'nda yürekler ağza geldi. Günlerdir etkili olan yağmur ve kar, dört kattan oluşan bu iki binanın önündeki toprağı yumuşattı. İstinat duvarı çöktü.
Bir gürültü olmuş, bir titreme olmuş binada, öyle söylediler. Ee, ses çok oldu dediler.
İstinat duvarı büyük bir gürültüyle çöktü. Çökmeyle birlikte hemen iki bitişik binada büyük korku yaşandı. Daire sakinleri aşağıya indi. Belediye ve zabıta ekiplerine haber verildi.
Yağışla birlikte geri dolgu malzemesi de gördüğünüz üzere çok kaliteli değil. Bahçe toprağı ağırlaşıyor ve maalesef dayanım duvarı göçüyor.
Vallahi yıkım kararı çıkacak büyük ihtimalle, bakalım nasıl olacak. Evet. Bekliyoruz biz de. Belediye ama içeri giremezsiniz dediler, yani sıkıntı dediler. Bekliyoruz.
Olay yerine polis, itfaiye ve zabıta ekipleri geldi. Ekiplerin incelemesinin ardından iki binada elektrik, su ve doğalgaz kesildi. Ekipler tedbir amaçlı daire sakinlerini tahliye etti. Vatandaşlar otellere yerleştirildi.
Olay yerine gelen ekipler dairelerde inceleme yaptıktan sonra her iki binanın giriş kapısına da mühür vurdu.
İstinat duvarımız çöktü. Yani şu anda belediye ekipleri de geldi. Oturulamaz diyor. Kapılarımızı mühürlediler.
Yapılan etütler sonrasında binaların yıkılıp yıkılmayacağına karar verilecek.
Usulüne uygun ruhsatlı, deprem hesabı yapılmış, drenajlarla, barbakanlarla ruhsatlı buraya e, iki bin on sekiz deprem yönetmeliğine uygun bir istinat duvarı yapılıp hizmete açılabilir.
Burası da İstanbul Beykoz. İki katlı binanın istinat duvarı çöktü. O anlar böyle görüntülendi. Toprak yığını yola doğru kaydı. Sesi duyan vatandaşlar soluğu dışarıda aldı. Mahalleye gelen polis ve zabıta ekipleri binada inceleme yaptı. Binadaki yedi kişi tahliye edildi. İki daire belediye ekipleri tarafından mühürlendi. Bina ile ilgili karar kontrollerin ardından verilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.